Mersin Mut ilçesinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yatırım programı kapsamında yapımı tamamlanan Gençlik Merkezi törenle hizmete açıldı. Merkez Yazalanı Mahallesi'deki Gençlik Merkezi'nin açılış törenine Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Ak Parti Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz, İlçe Kaymakamı Batuhan Bingöl, Belediye Başkanı Volkan Şeker, Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir, Ak Parti mersin İl Başkanı Cesim Ercik, daire amirleri, Ak Parti İlçe Başkanı Soner Solak, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Kıymetli Hazirun, program akışını arz ederim. Dikkat! Konuşmalarını yapmak üzere.
Resmi açılışını hep birlikte yapacağımız Mut Gençlik Merkezimiz gençlerimizin her alanda birlikte gelişimini sağlayacak şekilde dizayn edilmiş, yapım aşamasından itibaren Mut gençliğinin ilgi odağı olmuştur. Tesisimiz gençlerimizin her açıdan gelişimi için birbirinden farklı atölyeler, kurslar, açık spor alanları ile şehrimize hizmet verecek. Mut Gençlik Merkezimiz kişisel gelişim, inovasyon, güzel sanatlar, sosyal bilimler gibi çeşitli atölyelerde temel bilgisayar eğitimleri, yazılım, kodlama, deney yap atölyeleri Ve gençlerimizin teknolojik gelişimine katkı sunarak tasarladıkları birbirlerinden farklı projeleri hayata geçirmesine vesile olacak bir tesis.
Tabii ben bugün gururluyum, ben bugün çok mutluyum. Allah mahcup etmesin diye çıktığımız yolda, baba ocağında okula gidip gelirken hep bu yolu kullanırdım. Tam da bu yol üstüne gençliğimize böyle bir esere vesile olmak, böyle bir hizmete vesile olmak beni gerçekten gururlandırdı, duygulandırdı. Kıymetli bakanıma yürekten teşekkür ediyorum bugün buradan.
Sevgili gençler, sevgili çocuklar, Mut ilçemizin saygıdeğer mensupları, değerli hemşerilerimiz, öncelikle bu güzel açılış vesilesiyle sizlere içtenlikle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Tesisimizin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Milletvekilimiz süreci özetledi. Kısa süre içerisinde Gençlik Spor Bakanlığımızın destekleriyle bu güzel gençlik merkezi hayata geçirildi. Ben öncelikle sporu tabana yayıyoruz anlayışıyla bu konularda gençlik ve spor yatırımları konusunda istikameti belirlemiş olan ve diğer bütün yatırımlar gibi gençlik spor yatırımları da himaye ve destekleriyle teşvik eden başta Sayın Cumhurbaşkanımıza şahsım, ilimiz ve Mut ilçemiz adına şükranlarımı sunuyorum. Gene gençlik spor alanındaki bütün yatırımlarda yanımızda olan, bütün ülkede olduğu gibi Mersin ilimizde de yatırımların, gençlik spor yatırımlarının hayata geçmesini destekleyen ve kendisi de yaklaşık bir buçuk ay önce ilimize teşrif edip bu alandaki yatırımların gene takibini gerçekleştiren ekibiyle birlikte Sayın Gençlik Spor Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Gene biraz önce kendisi de konuyu özetlemiş oldu. Mut ilçemizde bu yatırımın hayata geçmesi konusundaki desteklerinden, yönlendirmelerinden dolayı da Zeynep Yılmaz vekilimize de teşekkür ediyorum. Bununla birlikte elbette ki Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze bu tesisi, bu gençlik merkezinin yüklenici firmasına, emeği geçen herkese, Karayolları Teşkilatımıza, Karayolları Bölge Müdürlüğümüze, ilçe belediyemize, hasılı zerre misali dahi olsa katkısı ve emeği olan herkese gençlerimiz adına bu merkezden faydalanacak olan vatandaşlarımız, hemşerilerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim, kıymetli katılımcılar, değerli mutlu hemşerilerim, Mersin ilimiz devlet yatırımlarından diğer bütün illerde olduğu gibi azami derecede yay-, yararlanıyor. on üç ilçemiz var. on üç ilçemiz de hepsi de birbiri kadar güzel. Mut ilçemiz de bu güzel ilçelerimizden birisi. Ve enerjiden sulamaya, altyapı hizmetlerinden, yol ulaşım hizmetlerinden, eğitim hizmetlerine, sağlık hizmetlerine birçok başlıkta hizmetleri almış ve almaya da devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde bugüne kadar hayata geçirilen hizmetlerin mali değeri beş milyarı geçmiş durumda. Bunlar içerisinde Mut Ermenek yolundan Mut Silifke yoluna, Mut Gülnar yoluna, Mut Şehir geçişi yoluna, gene enerji ve sulama anlamında hidroelektrik santral, ikinci kısım sulama projesi, gene gölet ve sulama projeleri, eğitim alanında İmam Hatip Lisesi, uygulama okulu ve iş merkezi, gene mesleki ve teknik Anadolu Lisesi ve pansiyonu, ormancılık anlamında endüstriyel plantasyon ve gene ormanlaştırma faaliyetleri ve benzeri birçok faaliyet hayata geçti ve planlanan, devam eden yatırımlar var. Gene Mut ilçemiz T K D K yatırımlarından, teşviklerinden en çok faydalanan ilçelerimizden, ilçelerimizin başında geliyor. O S B'miz biraz önce kaymakamımızla konuştuk. Gene sağ olsun Lütfi Elvan Bakanımızın, milletvekillerimizin destekleri, gene bu konudaki rehberlikleriyle e, şu anda bugün itibariyle elektrik altyapısı tamamlanmış durumda. İnşallah yeni yatırımlarla, yeni yatırımcılarla orada da ekonomik bir döngü gerçekleşecek. Yatırım ve beraberinde de istihdam artışı sağlanacak. Ve şimdi bugün bu gençlik merkezini hep birlikte açılışını gerçekleştiriyoruz. Ülkemiz nüfusuyla genç bir ülke. Nüfusumuzun yüzde on beşi on beş ile yirmi dört yaş aralığında ki bu da on üç on dört milyon civarında bir nüfusa tekabül ediyor. Açık ara Avrupa'nın en genç ülkesiyiz. İlimiz de gene hemen hemen aynı oranlara sahip. yüzde on üçü nüfusumuzun yüzde on üç, on dördü, on beşi iki yüz yetmiş beş bin kişi genç nüfusu temsil ediyor. on beş yirmi dört yaş aralığında. Ve buradaki çalışmaları onların okuldaki eğitim öğretim süreçlerine, derslerine de çok olumlu katkılar sağlıyor. Mut Gençlik Merkezimizin bünyesinde de bu bağlamda işte gördüğünüz gibi iki tenis kortumuz var.
Portatif yüzme havuzumuz var. Toplamda dört yüz metrekare alana oturum alanı olmakla birlikte binamızın genel olarak da yedi bin yedi yüz yetmiş iki metrekare, hatta küsuratı da var, bir alanda bu faaliyetler devam edecek. Ben inanıyorum ki burası gençlerimizle şenlenecek, cıvıl cıvıl olacak. Burada bulunan, bulunmayan mutlu bütün gençlerimizi, çocuklarımızı bu merkezde ağırlamaktan, onlara hizmet etmekten elbette ki büyük bir mutluluk duyacağız. Arkadaşlarımız da öyle. Bu güzel açılışa teşrif ettiniz, güzel de bir katılım göster-, gösterdiniz. Adeta burayı şenlik meydanına döndürdünüz. Ben mutlu hemşerilerim sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, ve bu vesileyle bir kere daha tesisimizin hayırlı ve uğurlu olmasını başta gençlerimize, çocuklarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Sizlere en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Biraz daha gelebilir miyiz?
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı ve uğurlu olmasını hep birlikte diliyoruz. Ve ya Allah Bismillah diyerek kurdeleyi kesiyoruz. Bismillah diyerek kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Maşallah, maşallah. Bu oyunun adı nedir?
Evet. Aslında biz bu oyunda değiliz.
Hangi oyundasınız?
Ben Ego.
Evet. Peki, kolay gelsin. Hadi başarılar diliyoruz çocuklar.
Benim.
Gayet güzel. B R F sistemi de var. Değil mi? Evet. O da önemli. Şimdi çocuklarla onu yaptırmaya çalışıyoruz. Ama eşlik durumunda sıkıntı yok.
Aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Vermem seni ellere, vermem seni ellere. Konya üstüme kalksa, Konya üstüme kalksa, Konya üstüme. Vermem seni ellere, Konya üstüme kalksa, Konya üstüme.
Sahaya çekmek için.
Şimdi gir suya, tut duvardan bekle. İki elinle duvarı tutuyorsun. Çeneni duvara daya. Biraz yerden geldi. Haydi.
Ben
Ya vekilimi de alsana. Vekilim bir dakika. Bir dakika bak bak kızlar. Kızlar vekilim.
Gençler şey buradan mı yoksa şeyden
Bence biraz çekilmek kenara.